Şuşubu.
Evet. Tamam mısın Bahadır? Bahadır bir türlü tamam değil. Az solist ya. <laughs> Yemin ediyorum az solist ya. Başlayalım.
Başlayalım.
O zaman başlayacağız.
Buyurunuz efendim.
Milli takım özel desin biri.
Onur söyle. Ver bir ses.
Okuyabilir miyim?
Hayır oğlum ondan değil lan.
Milli takım özel diyecek.
Mikrofona ses var.
Ha, milli takıma özel. Bunu mu diyeceğim ya? Bunu da öyle diyorsunuz.
Milli takım özel diyeceksin.
Milli takım özel.
Bu kadar. Teşekkürler. Euro 2020'de istenilen ve beklenen performans sağlanamadı. Ne oldu da turnuvanın sürpriz yaratması beklenen takımı bunu başaramadı? Bizim için hüzün dolu olan bu turnuvanın arka planında ve saha içerisinde gözümüze batan olayları incelemeye aldık. Almalıydık çünkü çok konuşuldu. Sonlarına doğru çok agresif bir hava oluşturuldu. En önemlisi saldırgan bir tavır yaratıldı. İşin gerçeklik kısmı atlanılan bu turnuva hakkında hadi gelin birkaç konuya değinelim.
Medya faktörü de.
Medya faktörü.
Bu sesleri kullanacağım ben bu arada, o yüzden size yaptırıyorum. Daha turnuva başlamadan turnuvayı kazanabilecek bir kadromuzun olduğu iddia edildi. Bunun üzerine kenar yazıları, manşetler ve çeşitli programlar yapıldı. Halkın üstünde bir beklenti yaratıldı. Milli takım beklentiyi karşılayamadı ve işler sarpa sardı. Kimisi Şenol Güneş hatalı dedi, kimisi oyuncuların kendisini sahaya vermediğini söyledi, kimisi federasyonu suçlu ilan etti. Doğru ya. Bir suçlu gerek. Ama sadece bir suçlu bütün sorunları üstlenebilir mi? Bütün sorunlar bir kişinin yüzünden veya bir olay yüzünden gerçekleşmiş olabilir mi? Bu tip büyük organizasyonlar tek bir hatayla yok olmaz. Hataların zincir gibi birbirine bağlı olmasından kaynaklı net kötü sonuç çıkar ortaya. Bir hata başka bir hatanın oluşmasında rol oynar. Sonra bir başka hata bir başka hatayı doğurur. Bir başka hata hataların bir araya gelmesine neden olur. Hata zincirindeki parçalardan biri de medya. Turnuvanın yaklaşmasıyla birlikte spor programları ve gazetelerin spor sayfaları milli takımın başarılı olabileceğini ufak ufak insanlara inandırmaya başlamıştı. Başlıklarında kullandıkları daha vatan millet ağırlıklı söylemler ilgiyi çekmeyi başarmıştı. Başarıya olan odak artmaya başlayınca televizyon kanallarına kadar sıçramış bir cümle dikkatimizi çekti. 83 milyon sizinle. Yapılan şarkılar, gazete manşetleri, televizyondaki yorumcular ve sosyal medyada hatırı sayılır kişiler milli takım adına başarı nidaları savurmaktan çekinmiyordu. İşin gerçekçiliğinden uzak bu söylemler istek ve arzuları barındırıyordu. Fakat kitleyi etkilediklerinden ya habersizlerdi ya da bunu bile isteye yapıyorlardı. Kendi adıma konuşarak bunun bile isteye olduğunu düşünüyorum. Yoksa yenilgi sonrası utandık ya diyen bir kişinin hala milli takım konuşuyor olması çıkarlarını gözetiyor anlamına gelmektedir. Ya da yine bir başka kişinin İtalya'da yaşayan Türk İtalyanların yüzüne bakamıyor deyişi komik Ve aynı zamanda mide bulandırıcı. Topluluk üzerine etkisi olan insanların milli takım hakkında yaptıkları çok iyimser veya çok kötümser yorumları algı yarattı. Galip geldiğimizde bir savaş kazanmış sayılacaktık. Mehter Marşı ile gönderdik çünkü çocukları. Kaybetmek futbolun doğasında olan ve en nihayetinde hataların sonucu belirlediği bu oyunda bizim ülkemizin takımı hakkında konuşan bilirkişiler kazanmak adına o kadar çok konuştu ki kaybedersek ne olur nasıl olur sorularına cevap vermediler. Vermek istemediler.
Kaybedersek ne olurdu cidden?
Bu arada bir şey soracağım. Kaybedersek ne olurdu cidden diyeceğim ama kaybettik yani. 3 maç oynadık, 3'ünü de kaybettik. Ne oldu?
Hiçbir şey.
Onur?
Geri geldik kanka. Tatile çıktı.
En azından Dünya Kupası maçı var. Ya bu Euro maçıydı. Şimdi de Dünya Kupası maçı var. En azından çocuklar hazırlık yapmış oldu. Yani kısmen öyle.
Ya bu insanlar zaten oynadıkları liglerin hepsinde her maç final kadar önemli ve hırslı. İşte o kadar yorucu geçiyor.
Biz yani şampiyon gözüyle değil aslında işte gruplardan çıkacak gözüyle bakıyorlardı. Şampiyon gözüyle bakmıyorlardı. Sürpriz takım olabilir. Avrupa'da da gazetelerde yazılan buydu.
Peki işte bu noktada şey patlak veriyor. İtalya ne kadar kötü?
Değil.
Yani İtalya ne kadar kötü? Galler'in geçen turnuvalarda neler başardığını gördük. 4-6-0 çok iyi oynuyorlar.
İlk golü yiyorsun, birinci golü yiyorsun, zaten psikolojikmen düşüyorsun. Yani bütün takım düşüyor. Bütün takım düşerse toplayacak oyuncu kim? Oyuncu yok. O
Şimdi sen Fransa'da Lille takımında yaptığın şeyi milli takımda yapmıyorsan bunun arkasında başka bir neden olmalı.
başka bir şey var.
Gene aynı şekilde Hakan Çalhanoğlu bu takımda ilk defa oynamıyor. Milli takımda en çok forma giyen, şu kadroda en çok forma giyen oyunculardan bir tanesi. Niye yapmadı? Milli formayı giyen çocuklar kendilerini şeye soktular, beklentiye soktular. 27 yaşındayım, ilk defa milli takıma seçilmemiş bir oyuncunun ben niye milli takıma seçilmedim dediğini duydum bu sene spor programlarında.
Umut Nayir dedi.
Umut Nayir söyledi. Salih Uçan ben bekliyordum dedi. Daha 2 gün oldu, ben dedi milli takıma çağrılmayı bekliyordum dedi. Hadi Halil sakatlandı, geri gitti. Ama ben 27 yaşındayım. İlk defa duyuyorum. Hani bir oyuncunun, dışarıda kalan bir oyuncunun ben niye seçilmedim dediğini, turnuva bu daha henüz yeni bitmişken bizim adımıza bu kadar erken bu tarz konulara girilmesini ben ilk defa şahit olurum. İlk defa.
Baktı ortada bir şey yok. Ben onlardan daha mı kötüydüm ki çağrılmadım diyor.
Bir müsabaka yenilsek dünya başımıza mı yıkılırdı? Yo, yenildik ve yıkılmadı. Aksine yenilgilerden yeni dersler çıkardık, yeni öğretiler aldık. Farklı tipte oyun anlayışına sahip takımların oyunculara nasıl görevler verdiğini, nasıl bir anlayışla sahaya çıktıklarını gördük. Yenilgi de bir kazanımdır. Fakat medya unsurları bunu böyle görmedi. Görmedikleri için göstermediler.
Reklam faktörü.
Bu sene milli takım üzerinde beklentiyi yukarı çeken durumlardan biri de reklamlar. Reklamlar haberlere göre daha kısa olmasına karşın daha sık topluma servis edilen, her yerde insanın gözüne sokulan bir başka çıkar yöntemi. Fakat buradaki çıkar karşılıklıdır. Sponsor olan firmalar beklentisi arttırılmış milli takımdan fayda sağlamak isteyecektir. Bu çok doğaldır. Para harcanan miktarda fayda getirmek zorundadır. Şirketlerin doğası gereği yükselmek için reklam bir basamaktır. Tüketiciye ulaşmanın en basit yöntemi milliyetçi bir tavır takınmak ya da dramatize edilmiş ürünler servis etmektir. O yüzden kurabiye reklamında vatanın buğdayı bir başkadır der. Fakat buğday yurt dışından gelmiştir. Milli takım yöneticilerinin reklamı olan sevdası oyuncuların daha fazla göz önünde bulunmasına neden oldu. Yapılan bireysel anlaşmalarla bir oyuncu üzerinden dolaylı olarak aslında bütün takımı görüyorduk. Belki ekranlarda birkaç kişi oluyordu fakat bizler bütün takımı hissediyorduk. Milli takım öyle bir kapı ki adı bile bütün dünyaya parayla servis edilmiş televizyon oyuncularının reklamı bile oldu. Bu kadar fazla göz önünde bulunmak toplumdaki başarı algısını daha da yukarıya çekti. Sektör artık sadece kazanmaya odaklanmış izleyiciler oluşturmuştu.
Evet. Birimiz taktiksel eksiklikler desin.